Kızlar, hadi alışveriş sohbeti yapalım. Sephora'dan birkaç ürün var, Maybelline'den birkaç ürün var. İşte başka yerlerden aldıklarım da var. Soruluyor bazen kullandığım ürünler. Onlara cevap olmuş olsun hem de yenilediğim ürünleri göstereyim. Öncelikle Benefit'in şu Terra allığını biraz abartabilir miyiz? Kiremit kırmızısı tonu. Ben bayılıyorum zaten bu tonlara. Bakın şimdi. Pigmentasyonu çok iyi değil mi? Sephora'nın Love the Lift maskarası. Kirpiklerim ince telli ve uçları sarı. Normalde Lash Sensation'ı kullanıyorum. Bunun uygun olacağını söylediler. Şu an maskara olduğu için gösteremeyeceğim ama denediğim zaman güncellerim. Maybelline'in viral olan Firework maskarasını aldım. Bunu da denediğimde güncellerim. Maybelline Super Stay Vinyl Ink rujlarından aldım. Şimdi tekrar göstereyim. Yapısı o kadar güzel ki. Bir de çok güzel kokuyor. Günlük kullanımlık bir nude renk. Maybelline Eraser kapatıcı. Zaten benim yıllardır kullandığım bir kapatıcı bu. Guerlain'in bir kapatıcısını denedim. O kadar bayıldım ki nemli bitişine. Fakat fiyatlar malum. Onu bir yurt dışı alışverişine bekletiyorum. Bir de bunu aldım. Zaten yıllardır kullandığım BB krem. Ben hiç fondöten kullanmıyorum. Bunun 50 SPF olması da yaz kış kurtarıcı oluyor. Şimdi Trendyol'dan aldıklarımdan şu markanın tokası var. Toka ne alaka diyebilirsiniz. Bu arada içine isme özel not koymuşlar. Bu tokalar makyaj veya cilt bakımı yaptığımızda saçımızı toplama ihtiyacı hissediyoruz ya. İşte bunlar iz bırakmıyor. Ve şöyle bir ahşap masaüstü ayna aldım. Bunu kurmam <laughs> gerekecek. Kurulduğunda nasıl göründüğünü şuraya bir görsel bırakırım. Yine makyaj veya cilt bakımı yaparken saçlarımızı toplamak için şuna ihtiyacımız oluyor. Bundan benim vardı zaten. El yapımı oldukları için bir ip atması oldu. Şöyle takıyoruz ve makyajımızı, cilt bakımımızı yapıyoruz. Şimdilik aldıklarım bunlar. Kargo açılış alışveriş videoları seviyorsanız anket bırakacağım. Tıklarsanız sevinirim. Görüşürüz.